Yine geldik videoya. Sa- saat gece üç arkadaşlar. Saat gece üç.
Çok güzel bir şey başardık.
Saat gece üç. Saat gece üç. Arkadaşımı çağırdım. Alan
Üçlük seçtin ya.
yanlışlıkla seçtim. Arkadaşım gecenin köründe geldi. Oyun oynayamam.
Bir de bu bir de bugün cuma ama hangi
Hmm. Ay çok kötü verdi ya.
Iy, iğrençleri verdi. Çok sinir bozuldu.
Oh yeah.
Bu ne be? He. <laughs>
Ya beni bekle ne olur. Beni seviyorsan bekle.
Seviyorum ama çok kötü oluyor. Şöyle şuraya gidelim.
Son güler iyi güler.
Anana. Son güler iyi güler. Çok saçma. Ay şuraya gidecekmişiz. Bu ne ya? Hiçbir şey anlayamadım. Bak he, anladım. Bekle bir dakika. Anladım ben bunu. Böyle gidecekmişiz. Böyle gelecekmişiz. Böyle dön. Böyle gelecekmişiz. Buraya gidecekmişiz. Böyle gidecek. Bunu satayım. Sıkıştım. Böyle gidecekmişiz.
Salak.
Sonra böyle buraya gelecekmişiz.
Salak ters yoldan gidiyorum.
Aa, kafam yandı. Araba bozuldu benim. Oo, yaptım.
Ben iki puanım. Ver bana bir ekmek parası.
Gel bana ekmek parası. Sıkıştı. <laughs> Ben ne ikide bir sıkışıyorum. Şuraya gidiyor, buraya gidiyor.
O da kaylıyız. Yes!
Bağırma sen. Bağırma sen.
Bunda çok kötüyüm ya.
Ne ikide ben yanmadı?
Son güler iyi güler.
Benim çocuğumu niye oynatmıyorsunuz bakalım siz?
Yo istemiyor.
Bak sen istememişsin ya kuzum.
Hem bize laf da söyledi.
Hadi istiyormuş bu. Sen o küçük.
İlk biz gel, ilk biz, biz ben
Evet bize laf.
Küçük küçük küçük.
geldim dedi. Sonra siz gidin dedi bize.
Küçük küçük.
Diyor ki sen, seni ayağını mı sürdüm diyor.
Küçük küçük o. Hadi bunu da oynatın. Mert. Tamam olsun Mert, bu küçük oğlum. Hadi oynatın onu. Beraber oyna.
Ana patlayacak.
Hadi bunda oturun oturun yanınıza Fatma. Fatma hadi geri git.
Bu iki kişilik sadece.
Geri git. E, Fatma da oynuyor ya. Beraber oynan.
Sadece iki kişi.
Tamam azıcık Fatma Esma sen oyna, azıcık da bu oynasın. Geri git.
İki değil ki ne?
Bak bu da var, bu da var.
Tamam.
Ama oynuyor ki biz artık iki
Oynamaya
Kaldır ayağını.
kişilik seçtik. Artık ona gelemeyiz.
Tamam olsun. Tamam.
Oynamıyorsun.
Oynuyorum.
Tamam.
Oynuyorsun bak.
Oynuyor bak bak. Aha öldürdü.
O, oynamıyor ki.
Oynuyor. Bak bak Ege ha bu.
İki bu altına bu altına bir şey söyleyeyim. Gel buraya.
Hadi ya.
Oynuyor oynuyor. Ege de oynuyor bak Ege de. Aha öldürdü Ege. Azıcık geri git sen. Azıcık bu tarafa gidiver sen.
Evet.
Hı. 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 Oyna oğlum oyna.
Yes.
Yani.
Ege diyor.
Mesela.
Bak aha Ege gidiyor. Hadi Ege. Aha Ege öldürdü.
Canım.
Fatma Esma tamam mı?
Yok.
Oynadık bunu böyle, tamam mı kızım?
Hı hı.
Fatma Esma duydun mu beni?
Tamam. Şimdi oyunu başlamıyor. Benim daha çok video çekiyor. Ege. Her şeyimizi durdu. Peki her şey.